Arkadaşlar Allah tövbe bismillah. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ezan okunuyor. Aziz Allah. Bugün sizinle beraber markette kalacağız arkadaşlar 24 saat boyunca. O zaman videomuza hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Çok uzatıyorum ben ya. Arkadaşlar şu an gecenin bir yarısı ve ben burada size video çekiyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oha, burada para bırakmışlar, neyse. Arkadaşlar biz buraya şimdi arkadaşlar buraya saklanma yerlerini ayarlayacaktık biz. Buraya saklanabilirim arkadaşlar. Daha nereye saklanabilirim? Daha bence bir yere saklanamayacağım ama genellikle şu taraftan gelen bir şey için bir şey mi? İnsan için şuraya saklanabilirim. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza başlayalım ve ben ilk ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Sizin o tahmin ettiğiniz şey her neyse ben onu yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keyfimiz keyif valla. Evet arkadaşlar, şu an hepsini yemiş durumdayım. Ve bir de cipsimiz var arkadaşlar. O zaman cipsimizi de yiyelim. Hapurt. Neyse arkadaşlar, bir de kimse gülmediğine eminim yani. Hapurt deme sesine insan güler mi ya? Siz gülüyor olabilirsiniz ama ben hiç gülmedim yani. Arkadaşlar bu biraz kısa bir video olacak çünkü arkadaşlar yani her gün ben demin de video çektim, delirtiyor. İki kere video çektim ve arkadaşlar bu beni delirtiyor, tabii ki de söylemek bile delirtiyor. Demin video çektim, sildim. Çünkü arkadaşlar ya sesim çıkmıyor ya da depolama alanı çok yani dar oluyor arkadaşlar. O yüzden devam ediyoruz şu an. Arkadaşlar şu kedinin tatlısına bakın, benim yüzüme koyunca ne oluyor lan? Bir dakika la. Oradan bir ses mi geldi? Bir dakika. Arkadaşlar kapı açma sesi duydum. Yemin edebilirim kapı açısı. Şuraya sabitleyeceğim kamerayı arkadaşlar. Çok yandık arkadaşlar. Şu an beni görebiliyor musunuz? Of, paramı unutmuşum ya. Bu içeride ses mi geliyor, bana mı öyle geliyor ya? Dur bir dur. Bakacağım ben. Ya gözüm de görmüyor ki akşam gözüyle. Neyse ben en iyisi gideyim. Arkadaşlar az kalsın yakalanıyordum ve ben hızlı bir şekilde buradan tüymeyi düşünüyorum. Bunun ikincisini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bugün videom bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.